Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle teke tek maç yapıyorum. Bu videoyu geçmeden önce like atmayı, aşağıya yorum yazmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben önceden teke tek maç yaptım. altmış dokuz bin, ee, şeye geldim kupaya. Birinci de beş yüz otuz yedi bin. Neyse, geçelim oyunumuza. Evet arkadaşlar, doksan dört gen, e, oldum. Önceden seksen üç gen, e, pardon seksen sekiz seksen dokuz gendim. Video çekmedim ama doksan dört gen oldum. altmış ikide şeyim var, e, ortaklık. Ben karşı, e, karşı atak yapacağım. Nereye attın lan topu? Ben tam, e, oynamazken attı. Heh. Tamam. Biraz kastı ama. Uy. Ah be. Hadi alalım şu topu. Aldık. Welbeck. Welbeck aldım arkadaşlar. Ee, size göstermemiştim. Önce, e, önceki zamanlarda aldım. Bu, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayınız. Seviliyorsunuz şimdiden. Attık. Wangzhou biraz güçlü rakip herhalde, bastırıyor. Ee, atak yaptık bizim şeyimizi. Hayır. Şuradan. Evet. Dominguez. Hayır. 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 Çok kötü. Evet. Ginter. Adamım. Ginter seviyorum. Verdik şu pası. Verdik ona. Lan ver şuna ya. Acı. Evet, adam. Adam biraz bastırıyor gerçi. Hayır. Hayır. Evet, attı. Haaland attı. Neyse. Devam edelim. Yeneriz bunu ya. Sıkıntı yok. Böyle attı işte. Neyse. Basalım. Evet. Şunu alalım şuradan.
Ver şuna. Hadi koş. Oy, çok iyi pas. Bastır. Ve gol. Welbeck, Welbeck, Welbeck. Çok güzel bir gol attı. Adamım ya. Fena gol attı. bir bir durum. İlk yarıda bir bir yapıyoruz. Hadi. Faul yapmışız. Nesine faul yapıyoruz ya? Anlamadım. Dokunduk topa. Neyse. Öbür yarımıza geçedi, geçiyoruz. Evet, takıldılar. Tamam. Helal Dominguez. Verdik pası. Welbeck koş. Adamım. Welbeck koş. Welbeck vur ve gol. Welbeck. ellinci dakikada atıyor Welbeck. Şovunu da yapıyor ve ölü taklidi yaptı. Yumruk atarak ölü taklidi yaptı. Çok güzel. Son anda bir vurdu ve gol. Mükemmel bir gol. Evet. James. Şuradan gidiyor James. Evet, kaçırdı ama. Hayır, nereye atıyorsun? Ekdal. Ekdal'ı sevmemeye başladım bu arada. Almıştım da. Dominguez. Hayır, Ginter. Ginter diyecektim. Pablo Perez attı. Pablo. Neyse, devam edelim. üç iki yaparız biz bunu diyecektim. Oldu hemen. Neyse, yaparız yine. Ama Haaland'cığım. Haaland'cığım bir bırakır mısın lütfen? Hal evet. Ekdal. Wancho. Palhinha. Ver topu. Hayır be. Offside. Offside. Hayır be. Al şunu. Alamadık. Evet, kurtar onu. Çıkar Ginter, helal Ginter ya. Adamım. Ver şuna. Welbeck, Pablo. Abi niye vermiyorsun Welbeck? Bak sinirleniyorum ha. Ver şuna. Hah. Koş. Koş. Ah ah.
Ha, sanki bak şimdi küfür edeceğim, etmiyorum. Kayıyor ya. Şerefsiz kayıyor ya. Dur abi, biz bunu üç üç iki yapalım. Ver şunu. Heh. Bastır. Vur. Gol. üç iki. Adamım son dakika. üç iki. Fena bir gol attık. üç iki ya. Adamım. Huang Ujo. Uijo. Ha, sanki kazanacağım da. Hayır, bir de kazanıyormuş. Bir de kazanıyormuş. Ginter'im var oğlum. Ginter'im, hayır. Hayır. <laughs> Abi. Ne oluyor? Senin kalecinin. Abi bir de dedim. Hayır ya. Bir de dedim şey oluyor diye. Ah. Neyse. Devam edelim sonraki teke tek karşılaşmasına. Evet arkadaşlar, sonraki karşılaşmamız. Gördüğünüz gibi kadrom böyle. seksen dokuz gen geldi Ronaldo falan. Arkadaşlar grafikleri biraz düşürdüm. Kusura bakmayın. Biraz kasabilir diye. Favori benmiş, benmişim doksan dört genle. seksen dokuz o da. üç üç yapmıştık. Ronaldo aldı. Evet. Hayır, nasıl? Alamıyor muyuz ya? Alırız. Oo, adam iyi ha valla. Adam iyi çıktı. Şunu alalım. Ekdal koşsana, Ekdal. Ekdal ya. Hah. Ver şunu. Uy. Gol. Yes be. Adamım. Gol. Mükemmel bir gol. Gördüğünüz gibi çalımını da yaptı. Attı şutu ve gol. Mükemmel bir gol. O da attı Mbappe ile. Neyse. Gördü. Neyse, göremedik. Verdik Welbeck'i. Welbeck'te Huang Zhou. Huang Zhou mükemmel bir pas. O nasıl bir pas? Allah'ım. Huang Uijo attı. Welbeck nasıl bir pas attı? üç kişinin arasından mükemmel bir golle.
Alıyoruz. Şöyle verelim. Welbeck. Uy, Hwang Ui-jo. Hayır. Abi. Nasıl atarsın? Nasıl o hatayı yaparsın ya? Hah. Evet doğru. Ha Ronaldo. Ha Ronaldo. <laughs> Kayıyor. Sanki kayınca bir şey yapabilecek. Ha. Yaptın şu an. Yaptın diyecektim ben ve Welbeck'e verdim ya. Ben Welbeck'e vermiştim. Neyse. Evet, diğer karşılaşmamızı geçiyoruz ikinci yarıya. Verdik Hwang Ui-jo, Welbeck, Welbeck. Olamadı Hwang Ui-jo, Hwang Ui-jo. Ve bizde. Şuradan bir atsam mı? Oha, çok gitti. Çok gitti gerçekten. Neyse. Ve ah be kaleci. Welbeck attı da. Hadi Ginter'im, güveniyorum sana. Ginter. Ginter. Uy, son anda Ginter. Kaleci son anda. Hayır ya. Hayır abi ya. Yine mi? Yok, korner değilmiş. Nasıl ya? Uy, aldık. Hayır. Ver şuna. <laughs> Hayır. Hayır, al. Helal. Koş. <laughs> Abi. Al, aldık da. Yok ya. Heh, Ginter. Ver şuna. Uy. Koş Hwang Ui-jo. Vur. Gol. doksan doksan sekiz genlik Hwang Ui-jo. Mükemmel bir golüyle atıyor. Gördüğünüz gibi şutu vurdu ve doksana geçti. doksana çaktı Hwang Ui-jo.
Smith Rowe alamadı. Smith Rowe. Oo, helal. Ronaldo vuruyordu. Tuttu. Helal Welbeck. Ziyech. Hadi Ziyech oğlum. Ve gol. Önceden dedim çünkü biliyordum gol olacağını. Mükemmel bir gol attı bizim adam. Bizim kral attı. Hwang Ui-jo adamı. Evet. Ar- artık adam pes etti. Bize topu verdi. Uy. Beşinci gol mü geliyor dedim de. Gelmedi. Bırakmıştı aslında. Atamayacak diye aslında aslında attık. Ronaldo'ya bakın. <laughs> Atamadı bir, bir gol bile. Mbappe attı. O golü de. seksen yedi bin sekiz yüz kupaya ulaştık. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beceri geliştirmeyi de alalım hadi. Bunlar geldi. Neyse, seksen yedi bin sekiz yüz kupaya e, ulaştık. yetmiş dördüncü yüz doksan dört genle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın, unutmayasınız. Yani unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.